on birinci Yargı paketiyle ilgili tartışmalar aslında daha onuncu Yargı paketi tartışmaları varken devam etmişti. Çünkü Türkiye'de kuruluşundan bugüne kadar ceza, adalet, infaz sistemi hiçbir zaman eşit yurttaşlık, suçun ağırlığına, topluma karşı işlenen suçlar üzerinden yönetilmedi. Bilhassa iki bin üç dört ceza yasaları değişikliğinden sonra bu seçici cezalandırma ya da seçici suçluluk ya da hedefli baskı diye literatürde kullanılan belli kesimlere dönük, işte Kürtlere, Alevilere, kadınlara, çocuklara, yani kesimlere dönük olarak cezalandırıcı ve suçlayıcı yöntem uzun yıllardır devam ediyor ve sürekli bunun adalet beklentisi, reform beklentisi, yargı stratejileriyle sürekli içerisinde bulunan hukuk ve yargı krizinden bir çıkış arayışı kendini gösterdi. Bu artık bir bu beklentileri yönetme taktiğine dönüştü. Bilhassa A K P iktidarı tarafından. Burada doğrudan ifade özgürlüğüyle ilgili bir düzenleme o yoksa bile yirminci, yirmi üçüncü ve otuzuncu maddelerin devamını bu bağlamda ele alabiliriz. Yine bazı internet alanında sitelerin kapatılması, geçici dondurma, erişimle ilgili özellikle otuz ve devamındaki maddelerde verilen geniş yetkilerin şu an içerisinde bulunduğumuz o internet ortamındaki onların deyimiyle işlenen suçlar ama aslında muhalefetin sözünün, düşüncesinin yayıldığı alanlardaki bir baskı aracına dönüşme riskleri var. Türkiye'de her gün en az üç kadın katlediliyor. Şüpheli ölümler gittikçe artıyor. Buna dönük iktidarın hem erkek egemen dili, hem hukuk politikası, cezasızlık politikası, hem de bu konudaki yapısal çözümler, yani toplumsal olarak bunu engelleyebilecek mekanizmaların kurmamasının bunda çok büyük etkisi var. Bundaki en büyük etkilerden bir tanesi cezasızlık politikasının bir yansıması. Bir yönü bu işin soruşturulması, faillerin bulunması, yargılanmasıysa da bir yönü de bunun infaz boyutuyla hangi aşamaya geldiği yönüdür. Bugün Covid on dokuz çıktığı atmosferde o dönemi düşünürsek aslında o zaman hapishanelerdeki oluşabilecek ölüm riskini azaltmaya dönük bir hususla bu, bu çıkmıştı ve o dönemde bile devlet, iktidar daha doğrusu siyasi mapusları, tutsakları dışında bırakma konusunda kararlı bir bir şekilde, o zaman hatırlarsanız ölüme terk edildi, ölüme bırakıldı tartışmaları yürütülmüş. Kadına karşı işlenen suçlarda, yani kadın cinayetlerinde, kadına karşı şiddet vakalarında, e, psikolojik, ekonomik şiddetin her türlüsünü yapan failler ya da çocuklara ilişkin istismar e, olaylarındaki failler bakımından bu hassasiyeti göstermedi. O dönemde bunu çokça eleştirmiştik. Bugün getirilen e, paketin yirmi yedinci maddesi dediğimiz Covid on dokuz maddesindeki düzenleme de hakeza aynı şekilde. Covid on dokuz maddesi toplumda tartışma yöntemi şuydu. Getirilen tarih sınırı, yani kararın kesinleşme konusundaki tarih sınırı usulü olarak olmaması gereken eşitliğe aykırı, anayasaya ve yasa yapım tekniğine aykırı olarak tartışılmıştı. Bugün bu adaletsizlik gideriliyor.
Deniliyor. Biz tabii ki infazda eşitliği e, savunan e, bir e, parti olarak bu konudaki eşitliği savunuyoruz. Burada seçici cezalandırılma devam ediyor mu? Evet. E, politik olarak e, yasa yapımı, politika ve ideolojik saiklerle yön veriliyor mu? Yine evet maalesef ki. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkan altmış iki seksen dört şu an bile uygulamayan, kadın cinayetlerinde, kadın katliamlarını yok sayan, bu yılı aile yılı, önümüzdeki on yılı aile yılı ilan eden, kadınların doğumundan, giyimine, yaşamından, çalışmasına birçok meselede politikaları. Bunun yaratabilecek en büyük risk tabii ki kadınların kendini güvende hissetmemesi. Cezasızlık politikası konusunda devletin yaklaşımı, kadının korunmamasına dönük var olan mekanizmalardaki o güvensizliğin ve erkeklere bu konuda sırtlarını sıvazlayacak, daha bu suçlarda cesaretlendirecek bir adım olacak açıkçası. Bu kadınlar açısından büyük bir risk. Bugün kaç kişi çıkacak, bunların kaçı hangi suçtan, bunların işte kaçı kategorize olarak ne kadar kalacak, kaçı kapalıda, kaçı açıkta, kaçı daha teslim olmadı. Bunlarla ilgili net bir rakam ve veri komisyonda sunulmadı. Kamuoyuyla da paylaşılmadı. Sadece işte Covid on dokuz mağdurlarının mağduriyetlerini giderecek bir yönden aslında toplumsal açıklaması eşitlik ve adalet. Ama bu eşitlik ve adalet sağlarken çok daha büyük bir eşitsizlik ve çok daha büyük bir adaletsizlik, bir risk potansiyeli yaratan bir şeye doğru gidiyor. Bu on yıllardır devam eden ceza ve infazdaki Türkiye yasa yapım aklının, politika yapma aklının bir sürdürücüsü pozisyonda olacak. O nedenle bu risklerin takibi, en aza indirilmesi nasıl olacak, bu konuda bir hazırlıkları var mı? Bunlarla ilgili kamuoyuna herhangi bir açıklama yapmadıkları için biz olmadığını varsayıyoruz. Bu noktada hiçbir kadının, hiçbir çocuğun sadece eşitlik ve adalet ifade edilirken kadınların yaşam hakkının, kadınların adalete erişiminin, çocukların adalet ihtiyacının meclis tarafından, bizler tarafından gözetilmesi gerekir diyebilirim. Bu süreç Kürt sorununun çözümünü hedefleyen, barışı hedefleyen bir süreç. Ve Kürt sorununun çözümü sadece toplumsal siyasal sorunlar yaratmadı. Bugün hukuk sorunlarının büyük bir kısmı Kürt sorunundaki çözümsüzlükten kaynaklanıyor. Bugün yargı tarafsız ve bağımsız değilse Kürtlere dönük yapılan yok saymayı, hukuk dışılığını meşrulaştırmak için eğittikleri hakim savcıların iktidara angajı olarak siyasileşmesinin bir sonucudur. Eğer bugün uzun tutukluluğu gibi bir sorun bu ülkede varsa Kürtler, Kürt siyasiler, Kürt mahpuslar bu tahliye olamasın diye getirilen uzun tutukluluk sorunudur. Bugün eğer AHİM, A Y M kararlarına uymama gibi bir sorun bu ülkede varsa doksanlı yıllardaki köy yakmalardan, faili meçhullardan iki bin on dörtte Sayın Öcalan Umut Hakkı'na, Selahattin Demirtaş kararlarına karşı Kürtlere dönük yapılan suçları örtme adına uluslararası mekanizmaları ve mahkeme kararlarını yok sayan bir hukuk yargısı var. Ve bu nedenle hukukun karakteri zaten E, Kürtleri inkar etme, yok sayma üzerine kurulu bir karakter. E, ilkesel olarak anayasadaki eşitliği istiyoruz. Biz ilkesel olarak cezada adaleti istiyoruz. Biz ilkesel olarak infazda eşitliği istiyoruz. İnfazda insan onuruna uygun bir infaz sistemi diyor infaz yasası. Biz aslında ikili olarak bir, kendi yasalarına ayrımcı uygulama diyoruz. İki, zaten ayrımcı yaptığın yasaları eşitliğe revize et diyoruz. Aslında burada e, Kürt mapuslar tahliye olacak, diğer mapuslar içeride kalacak, işte özel yasa çıkacak, e, e, farklılıklar çıkacak konusundaki tartışmaların birçoğunun e, iyi niyetli olmadığını biz söylüyoruz. Evet, sürecin ruhu neyi gerektirir? Sürecin ruhu e, barıştığın, çözüm için masaya oturduğun, müzakere etmeyi düşündüğün e, ve tırnak içerisinde ayrımcı uygulamalar, inkar ve asimilasyon ettiğini kabul ettiğin kesimlerin bu inkarını, asimilasyonu, ayrımcılığını sonlandırmayı gerektirir. Bunun bir yönü de hukuktur. O nedenle bugün getirilen bu yasada bunların tamamen devre dışı bırakılması sürece uygun olmadığı gibi eşitlik, Kürtlerin inkarında, hukuk dışı bırakılmasında, seçici cezalandırma dediğimiz literatürde ikili hukuk dediğimiz meselenin bitmesi gerektiği aşamada devam ettiği için bugün biz bunu bu şekilde tarifliyoruz. Yoksa sürece uygun yasa derken işte sadece siyasi mahpuslara, P K K'li mahpuslara ya da siyasi mahpuslara dönük bir imtiyaz tanınsın ama diğer mahpuslara bu imtiyaz tanınmasın demiyoruz. Tam tersine eşit infaz uygulanacaksa bugüne kadar eşit uygulanmadığını zaten düşündüğünüz için süreçte konuşma gereği duyduğunuz Kürtlerle ilgili de bu eşitliğin sağlanmasını istiyoruz. Tam da bu nedenle de hukuka da uygun olmalı, eşitliğe de uygun olmalı, adalete de uygun olmalı. Bu sürecin hukuk kodlarına uygun olmalı diyoruz. Ya öncelikle şu anki Adalet Bakanlığı, Meclisteki Adalet Komisyonu, Cumhurbaşkanlığı sistemi bir bütünen ülkede insanlara sorduğunuzda kimse yargıya güvenmiyor. Ve bu krizler paketlerle, ara ara reformlarla, değişikliklerle, şu ana kadar ki belki bu on birinci yargı paketi deniyor, bundan önceki paketler, yargı strateji reformları, bunlarla düzelmeyeceği açığa çıktı. Her yapılan değişiklik kendi içerisinde farklı bir eşitsizliği doğuruyor. Bir şeyi düzeltelim derken ki bu düzeltilen meselelerin çoğu çoğu zaman seçim tartışmalarına heba ediliyor. Çoğu zaman belli bir kesime özel af gibi yansıtılabiliyor. Çoğu zaman palyatif çözümler dediğimiz küçük küçük reformlarla geçiştiriliyor ama özü itibariyle bu ülkede gerçekten ceza ve infaz alanında ayrımcı bir düzenleme mevzuat krizi var. Bu mevzuat krizinin düzeltilmediğinde genel geçer, diğer yasalarda değişiklikler, bugün mesela on yedi yasa, farklı on yedi yasadan değişiklik yapılacak. Dijital meselelerden E, ceza kanununa, işte avukatlık kanunundan e, e, iletişimle ilgili meselelere kadar birçok değişiklik yapılacak ama bu köklü bir çözüm yine olmayacak. Çünkü sorun var, sorunu nasıl giderebiliriz üzerinden düşünen bir iktidar aklı var. Bu ülkede hapishanelerde şüpheli ölüm dediğimiz intiharlar ya da doğal ölüm diye gösterilmeye çalışılan hasta mahpusların ölüme terk edilme politikası var. Bugün İnsan Hakları Derneği'nin verileri ortada, Özgürlükçü Hukukçular Derneği'nin verileri ortada, bakanlığın kendi resmi verileri ortada. Bu ülkede S Y Y G C tipleri dediğimiz yeni modern cezaevleri adı altında tecrit sistemi kalıcılaştırıldı. Buna dönük bir değişim ve bir şey görebiliyor muyuz bu infaz paketinde? Hayır. Ya da işte bir yönüyle otuz yıllık mahpusların kurullar eliyle özgürlüklerin gasp edilmesi krizi var. Yine bu kurulların sadece siyasi ve otuz yıllık mahpuslara değil, diğer mahpuslara dönük de keyfi tutumları verilen e, terbiye mekanizması, paralel yargılama, birçok eleştirdiğimiz meseleler var. Bunlara hiçbir şekilde dokunmuyor e, bu gelen e, yeni düzenlemeler. Ya da hastalığa erişim, sağlığa erişim, tedavi hakkı, e, Adli Tıp Kurumu'nun vermiş olduğu hukuka aykırılık, çelişkili raporlar, işte R tipi sorunlar, yani hapishane sorunları, infaz sorununun kendisi bir bütünen ayrımcıyken, yani infaz yatarından tahliyesine, denetim serbestinden koşullu salıvermeye kadar bunların hiçbirine dokunmayıp sadece kapasite sorunu üzerinden bir meseleyi tartışmak A K P iktidarının bir yönetim taktiğidir. Bu yönetim taktiğinin muhalefet tarafından, toplum tarafından, hukukçular tarafından görülüp, eleştirilip buna karşı gerçekten kökten yapısal çözümlerin ve yapısal değişikliklerin getirilmesi konusunda ısrarcı olmak gerekir. Biz bunda ısrarcıyız. Bunun gelmesi için sadece bir özel yasayla komisyonun yapacağı bu yasanın kısmen buna etki edeceğini kesinlikle düşünüyoruz. Ama getirilen her yargı paketinde, yapılacak her reform stratejisinde, Adalet Bakanlığı'nın atacağı her meselede, cezada da, infazda da, çocuk alanında da, kadın alanında da her meselede gerçekten adaleti, eşitliği, hukukun üstünlüğünü gözetebilecek yapısal bir mevzuat düzeni oluşturması konusunda ısrarcıyız. O nedenle sizin genel geçer dediğiniz ya da bizim reform meseleleri üzerinden değil, gerçekten yapısal bir değişiklikle bir bütünen bu mevzuatın gözden geçirilmesi gerekir diyorum.